Bu kıymetli çalıştayın hayırlar getirmesini temenni ediyorum.
Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, çeviride söylem birliği ve ortak dilin inşası temalı iletişim ve çeviri çalıştayının açılışında konuştu. Çevirinin küresel alanda ve anlamda karşılıklı etkileşimi içeren dinamik, kültürler arası müzakereyi, entelektüel dünyanın zenginleşmesini temin eden hayati bir iletişim çalışması olduğunu belirten Altun, bu yönüyle sadece yıkıcı etkileriyle öne çıkan, bu tarafıyla tartışılan kitle iletişimin yeni medya araçlarıyla değil, aynı zamanda pozitif yönleriyle öne çıkan, kültürel anlamda inşa özellikleri olan iletişim çalışmalarıyla da ilgili olduklarını söyledi. En temel amaçlarının her şeyden önce Türkiye markasını güçlendirmek olduğunu belirten Altun şöyle konuştu.
En temel kaygımız her şeyden önce Türkiye markasını güçlendirmek. Ve bu doğrultuda yürüttüğümüz çalışmalarda ülkemizin mevcut potansiyelini, kapasitesini ortaya koymak ve bütün dünyaya Türkiye'nin bu gücünü ve kapasitesini en doğru şekilde, en doğru araçlarla, doğru ve güvenilir bir şekilde aktarmaya gayret ediyoruz. Yürüttüğümüz çalışmalarda kuşkusuz devletimizin söylem birliğini tesis etmek en önemli gayretlerimizden bir tanesidir. Ve yine bu iki hedefe, Türkiye markasını güçlendirmek ve devletin söylem birliğini tesis etme amacına uygun olarak bir diğer gayretimiz de kurumsal, kamusal iletişim standartlarını belirlemek ve bunları koordine etmek, devletimizin ilgili kurum kuruluşlarıyla birlikte eşgüdüm halinde bu alanda çalışmalar sürdürmek. Esas itibariyle biz çeviride ortak dil ve söylem birliğini bu çerçevede değerli görüyoruz ve bu anlamda yürüttüğümüz bu çalıştayı da Tercüme Dairesi Başkanlığımızın öncülük ettiği bu çalıştayı da bu noktada son derece değerli, son derece önemli buluyoruz.
Türkiye'nin kamu diplomasisi adına önemli gördükleri bir başka çalışmanın daha olduğunu, bir süredir Türkiye'nin adının uluslararası platformlarda Türkiye olarak kullanımına yönelik çalışmalar yaptıklarını ifade eden Altun, Türkiye ibaresini kullanma çağrısında bulundu.
Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla bir genelge yayınlandı ve bu genelgeyle birlikte ülkemizin kurum ve kuruluşlarının diğer devletlerle, uluslararası kurumlarla ürettikleri yine Metinler aracılığıyla sürdürdükleri iletişim faaliyetlerinde Türkiye ibaresinin kullanımı net bir şekilde ifade edildi. Cumhurbaşkanlığı genelgesiyle birlikte artık Türkiye ibaresinin kullanımı Türkiye'nin uluslararası alanda kurumlarının temsilcilerinin Türkiye ibaresini kullanmaları bir şart olarak öne çıkmış oldu. Bu vesileyle buradan da müsaadenizle bir çağrıda bulunmak istiyorum. Akademi dünyamız, sivil toplum kuruluşlarımız, kamu personellerimiz, medya mensuplarımız, stratejik düşünce kuruluşlarımız bu doğrultuda ne olur? Artık bütün uluslararası platformlarda ürettikleri metinlerde, yaptıkları yazışmalarda Türkiye ibaresini kullansınlar ve hep birlikte bu noktada ülkemizin isminin uluslararası platformlarda doğru bir şekilde telaffuz edilmesini temin etmiş olalım.
Çalıştay'ın Türkiye'nin kültürel zenginliğinin pekiştirilmesi, çeviri bilim alanının iletişim çalışmalarının daha da zenginleştirilmesi adına önemli bir kazanım olduğunu belirten Altun, katılımcılara teşekkür etti.
Çalıştay boyunca da yapacağınız katkılar dolayısıyla da şimdiden teşekkürlerimi iletiyorum.